Bu haftaki çarşamba sohbetlerimizin konusu olarak ülkemiz haberlerine, yani akşamları daha önceden ajanslar dediğimiz, günümüzde ana haber bülteni denilen haberleri inceleme konusu yapmayı uygun gördüm. Ve haberlerin bir saat, 1,5 saat sürdüğünü de görüyoruz. Ve verilen haberlerin, mesela bir cümlelik bir haberin aynı cümleyi 10 sefer başından sonuna değiştirerek, yüklemle tümlecin yerini değiştirerek, özneyle nesnenin yerini değiştirerek aynı cümleyi 10 sefer tekrar ederek 30 saniyelik bir haberi 3 dakikaya ve aynı görüntüyü 3 sefer, 5 sefer yayınlayarak 10 dakikaya çıkarıldığına şahit oluyoruz. Teolojik Eksen kanalından herkese iyi günler. Bu haftaki çarşamba sohbetlerimizin konusu olarak ülkemiz haberlerine, yani akşamları daha önceden ajanslar dediğimiz, günümüzde ana haber bülteni denilen haberleri inceleme konusu yapmayı uygun gördüm. Şöyle ki, ülkemizde yayın yapan ulusal medya kuruluşlarının herhangi birinin haber saatinde haberlerini izlediğimizde çoğumuzun içinden geçen belki şu olmuştur: İçimiz karardı. Böyle de haber mi olur? Yani böyle bir vahşet olur mu? Bu nasıl iş? Diye duyguları içimizden geçirdiğimiz olmuştur. Bana öyle geliyor en azından. Haber diye bize aktarılan şeyleri incelediğimizde ki belki haber dinlemekten ikrah getirdi diyeyim. Yani haber dinlemek istemeyecek hale geldik. Ve haberlerin bir saat, 1,5 saat sürdüğünü de görüyoruz. Ve verilen haberlerin, mesela bir cümlelik bir haberin aynı cümleyi 10 sefer başından sonuna değiştirerek, yüklemle tümlecin yerini değiştirerek, özneyle nesnenin yerini değiştirerek aynı cümleyi 10 sefer tekrar ederek 30 saniyelik bir haberi 3 dakikaya ve aynı görüntüyü 3 sefer, 5 sefer yayınlayarak 10 dakikaya çıkarıldığına şahit oluyoruz. Böylece haberlerimiz adeta 1 saat, 1,5 saat haline geliyor ve peki haberi dinlediğimizde elde ettiğimiz şey ne? Haber İslami ilimlerde de ve bütün toplumların iletişiminde de önemli bir iletişim kaynağıdır, önemli bir bilgi kaynağıdır. Nitekim İmam Maturidi Kitab-ı Tevhid'inde duyular, haber ve akıl şeklinde 3 tane bilgi kaynağı olduğunu söylüyor. Haber önemli bir bilgi kaynağıdır ki peygamberin Allah'tan bize ilettiği haber vahiy de veya sonraki nesillerin peygamberin kendilerine ilettiği ve peygamberden gönderdiklerini sonraki nesillere aktarması da biz İslam hukukçuları tarafından haber olarak değerlendirilmiştir. Haber önemli bir şeydir. Bilgi aktarımında ve insanların içinde yaşadıkları dönemde, zamanda sahip oldukları bilgilerin yayılmasında önemli bir unsurdur. Ama her şey haber midir? Veya neye haber denilir sorusunu sorarak başlamamız lazım. İnsanlara bilmeleri gereken, öğrendikleri takdirde kendilerine fayda sağlayacak olan, onlardan bir zararı def edecek olan şey haberdir. Ama onları kötü yola sevk edecek olan ya da onların akıllarında olmayan bir şeyi akıllarına getirerek onları bir suça, bir günaha teşvik edecek olan bilgi haber olarak değerlendirilemez. Şimdi bu haber tanımına göre ülkemizdeki büyük medyada yapılan haberleri ele alalım. Haberlerin genel olarak iki ya da üç kategoriye ayrıldığını görüyoruz. Önce siyasi haberler, devlete, hükümete ve ona muhalefet edenlere ilişkin haberler veriliyor. Bu haberlerden de tabii mutlaka bilmemiz gerekenler olabilir ama hepimizi ilgilendirmeyen haberler de olabilir. Daha sonra işte ülkenin en önemli gündemi ekonomi, ekonomiye ilişkin haberler veriliyor ve günümüzde yaygın olarak ekonomiye ilişkin haberlerin başında ev kiraları, kira artışları, eve olan ihtiyaçlar falan gibi haberler geliyor. Ve çoğu zaman İstanbul'un semtlerini gezerek falan semtte ev kirası 3000 liradan 5000 liraya çıktı, 1000 liradan 4000 liraya çıktı, ev sahipleri zalim, kiracılar mazlum falan gibi haberlerle adeta toplumu ev sahipleriyle kiracıları birbirine düşürecek ve insanların bir aradalığına zarar verecek haberler yapılıyor. Arkasından da işte artışlar, ekonomik zamlar, mazot artışı, benzin artışı falan. Bu da ikinci grup haberler ve üçüncü grup haberler sosyal hadiselerle. Sosyal hadiseler dediğimiz işte bütün toplumu ilgilendiren hadiseler değil. Kadın cinayetleri, tecavüzler, hırsızlıklar veya işte kaçak göçmenler şeklinde haberlerin geldiğini görüyoruz. Ve <clears throat> son olarak da belki spor dünyasından haberler. Şimdi bunlara baktığımızda hangisi bizi doğrudan ilgilendiriyor? Hangisi bize fayda sağlıyor ya da bizden bir zararı def ediyor? Ben bilhassa sosyal boyutu olan haberlerin, yani cinayet haberlerinin, kadın cinayeti haberlerinin, hırsızlık haberlerinin veya buna benzer suç teşkil eden haberlerin toplumun hepsini ilgilendirmediği kanaatindeyim. Bu tür haberlerin sanki herkesi ilgilendiriyormuş gibi verilmesinin faydadan çok zararı olduğu kanaatindeyim. Yani bizim atalarımızın bir sözü vardır. Şuyu'u vuku'undan beterdir. Yani bir bilginin yayılması gerçekleşmesinden daha kötüdür, daha zararlıdır. Kadın cinayetleri konusunu ele alalım. Ülkemizde ne yazık ki hemen her gün bir ya da birkaç hanım kardeşimiz ya kocaları ya eski kocaları ya sevgilileri vesaire tarafından ya da akrabaları tarafından katledilmekte ve sanki bu çok matah bir şeymiş gibi, hepimizi çok yakından ilgilendiriyormuş, çok önemli bir şeymiş gibi haberlere konu almakta. Peki ama biz bu bilgiyi aldığımızda bize bunun yansıması böyle mi oluyor? Yani elbette üzülüyoruz. Bir kadın kardeşimizin katledilmesine, hanım kardeşimizin katledilmesine üzülüyoruz ama hepimize aynı üzüntüyü yaratıyor mu? Yani burada bir örnek vereceğim. Bir zamanlar sigara içtiğim zamanlar sigara bıraktırma yöntemlerinden biri ile ilgili bir kitap okurken orada yazar şöyle bir cümle kullanmıştı. Bilhassa sigara sektörü, sigara üreticileri film sektörüyle yakından iç içe çalışırlar ve film sektörüne oradaki herhangi bir sahnedeki başrol, yan rol ya da herhangi bir rol oynayan kimsenin elinde sigara olan sahnelerin filme konulması için sermaye sağlarlar, para verirler diye bir cümle vardı. Neden bunu yaparlar sorusuna da şöyle cevap veriyor. Sigara içen her bir kimse sigara içilen sahneyi gördüğü andan itibaren aklına sigara yakmak gelir, sigara içmek gelir. O yüzden de o sahneyi koyarlar ki sigaranın reklamından daha etkili bir şeydir. Dolayısıyla izleyici farkında varmadan, yani bir filmde sigara içen birini gördüğü zaman farkında varmadan sigara yakar ve bu sigara üreticilerinin çok işine gelen bir şeydir. Aynı şeyi ben ülkemiz haberlerine kıyaslayarak söylüyorum. Bir kadın cinayeti haberini verdiğinizde bu bir bilgidir, doğru ama faydalı bir bilgi midir? Hayır, hanımıyla problemi olan, onunla ilgili gelecekte birlikte yaşama planı olmayan insanların ya da karı koca arasında sorun olan insanların bu tür haberi gördüğü zaman onun uygulamasını yapmak akıllarına gelebilir. Hatta gelmektedir. Dolayısıyla bir kadın cinayeti haberini verdiğinizde karısıyla sorunlu olan bir adam o cinayetin bir çözüm olacağını düşünebilir. Buna bizim Anadolu'da eşeğin aklına karpuz kabuğu getirmek denir. Ya da bir hırsızlık haberi verdiğinizde hırsız işte 3. katta hırsızdan karşılaştı, camdan kendisini attı, bacağını kırdı, yakaladılar falan. Bu haber midir? Yani bize bir faydası var mıdır? Bu hırsızlık yapacak adamın veya ihtiyaç halinde olup hırsızlığı bir çözüm olarak görmesine yol açabilecek bir bilgi olabilir. Bunlar haber değildir. Ya da geçtiğimiz günlerde ev kiralarında fahiş artış var. Bakıyorsunuz yani öyle haberler yapıyorlar. İşte falan semtte, İstanbul'un filan semtinde 1000 liradan 3000 liraya çıkmış ev kiraları falan. Peki bunu duyan ev sahibi, yani evini 2000 liraya kiraya veren ev sahibinin aklına ne gelecek? Madem ki herkes 3000 liraya veriyor, ben de 3000 liraya veririm gelmeyecek mi? Ya da ev sahibi kiracı anlaşmazlığını aktardığınızda kiracı vermedi, mahkemeye gitti. Bütün kiracılar kirayı ödememeyi bir çözüm olarak görmeyecek mi? Bunlar mıdır haber? Bunlar haber olamaz. Haber böyle olmaz. Haber topluma fayda sağlayacak, bilmeleri onlara bir menfaat sağlayacak, fayda sağlayacak ya da onlardan bir zararı giderecek bilgi şeklinde olmalıdır. O yüzden de bir saat, 1,5 saat haber vererek insanları oyalamanın, kim izliyor bilmiyorum ne kadar izliyor. Ben bir İslam hukukçusu olarak haberleri izlemek zorunda hissediyorum kendimi. Ondan bir şeyler öğreneceğim diye değil, ülke gündeminden haberdar olmak diye de değil. Çünkü artık televizyonda haber izlemek, haber istiyorsanız internet, sosyal medya çok daha hızlı habere ulaşma imkanı sağlıyor. Ama neler oluyor, bitiyor. Onlardan ve fıkıhla ilgilendiğimiz için de öğrencilerimize örnek vermekte yaşanan hadiselerden takip etmek adına izliyorum ben. Ama doğrusu bana da ikrah geldi. Yani haber diye verdikleri şeyi saatlerce insanları televizyonun başında meşgul edip ve hiçbir bilgi vermeden, hatta olumsuz olabilecek bilgiler vererek ya da mesela beni en çok sinirlendiren ekonomik krizin olduğu dönemde insanlar evine ekmek götürme derdinin olduğu dönemde bizim haber kanallarının efendim tatil yazlıkçıların nereye tatile gideceklerini haber vermeleri beni en çok kızdıran şeylerden biri haline gelmiş vaziyettedir. O yüzden değerli Teolojik Eksen takipçileri ve bunu takipçisi olmayan ama bir şekilde bu haber, bu video kendilerine ulaşmış olan insanlara bu haberlere tepki göstermelerini ve bu tür haber yapan medya kuruluşlarına, ki günümüzde ulaşım şartları çok daha ileri vaziyettedir, mail yoluyla, internet yoluyla, şikayet kanalları yoluyla böyle haber olmaz, bu tür haberleri vermeyin. Bu tür haberleri, mesela kadın cinayetleri, hırsızlıkları, işte toplumsal infial yaratacak haberleri vermeyin. Bize bilmemiz gereken bilgileri verin. Bilmemiz gereken bir şey yoksa da kendiniz haber uydurmayın diye tepki mesajları atmamız gerektiğini düşünüyorum. Sizleri de bu hususta uyarmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.